Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mehmet Yağız. Bugün babamla Maç Masters oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Yardımcı gücümüz yok.
Evet. Okçuyla oynayalım.
Değiştirelim.
Okçuyla mı oynasak?
Evet, okçuyla oynayacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar oynayalım. Arkadaşlar bizim takıma gelebilirsiniz. Bakın yazıyor Germany diye, Alman takımındayız.
Round one. Opponent's turn.
Rakibin sırası. Karşındaki rakip kırmızı olan yılan. Ben maviyim. Ben de okçu.
Bir dakika.
Arkadaşlar. Şimdi babam oynuyor. Yıldız. Yıldız.
Peki, yıldız aldık.
Evet arkadaşlar.
Turn.
Mantar alma yeri burası. Okçunun kral yeri yani. Ben bunda çok işe yaramam. İşe yaramam.
Bir dakika. Bir dakika, ne yapalım? Şunu bir alalım mı önce?
Evet.
Şunu bir alalım.
Sonra arkadaşlar şunu yapmayalım.
Sonra şunu bir alalım.
Ekstra.
Alayım bunu.
Evet.
Evet.
Ben göremiyorum. Arkadaşlar adam oynuyor. Sıra bizde.
Şimdi
Şimdi bunu yapalım.
aldık.
Evet.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz arkadaşlar.
Burada şeyi kullanacağız. Pili.
Pili kullanacağız arkadaşlar.
Mecburen.
Mecburen arkadaşlar.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar. O ekstra mum geldi.
Böyle ekstra move geldi. Mantarları topladık.
Mantar geldi. Sonra yapalım.
Evet.
Arkadaşlar. Bombayı patlatalım.
Bombayı çekelim üste doğru. Hop.
Evet.
Yıldızımızı alalım dörtlü.
Arkadaşlar dörtlüyü alalım.
Şimdi onu aşağı çekebiliriz.
Şimdi aşağı çektik arkadaşlar. Ekstra mum geldi arkadaşlar.
Ve ekstra move'da.
Çok yaptık puanı arkadaşlar. Arkadaşlar yaptı.
Extra move.
Evet.
Evet arkadaşlar, yaptı.
Üstlerini dolduramayacak.
Dolduramayacak evet arkadaşlar. Şimdiden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. O kadar emek harcadık bu videoya.
Şimdi
Ekstra move var arkadaşlar.
aferin.
Moru çekelim.
Şöyle yapabiliriz.
Şöyle. Evet, ben onu yapacaktım arkadaşlar.
Şimdi bir bakalım, bir dakika.
Evet, yıldızı çekelim bence.
Burada
Yıldız işe yarar bence.
yıldız mı çekelim?
Evet, yıldız.
Peki, yıldız çektik.
Evet arkadaşlar.
Şu anda fark attık zaten.
Evet. Süper gücümüz duruyor. Yer değiştirici.
Evet, yer değiştirisini kullanmak zorunda kaldı.
Evet arkadaşlar. Ama hiçbir şey yapamadı. Yaptı da bunu yaptı arkadaşlar. Yılanını doldurdu. Evet arkadaşlar. Şu an oldu.
Evet, sıra bizde. Şimdi bir dörtlü alalım.
Dur, ekstra mu var.
Evet, bir dörtlü aldık.
Arkadaşlar. Dörtlü aldık.
Okumuzu atıyoruz.
Yani okçuyu çalıştırıyoruz.
Yer değiştiriciyi kullanma ihtimalimiz var. Evet, yer değiştiriciyi gördüğünüz gibi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Var. Evet. Evet arkadaşlar.
Burada bir dörtlü var.
Evet.
Şimdi yer değiştiriciyi kullanabiliriz.
Tamam arkadaşlar. Yıldırım yaptık galiba.
Evet.
Yıldırım yaptık.
Şimdi şunu yapalım.
Şimdi dolduramadık. Şunu yapalım arkadaşlar. Sonra mantar.
Evet. Bu yeterli zaten.
Kaçmış zaten. Evet, fark attık arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay,
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın.